Selam arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere örnek veriyorum. Öğrencisiniz, bir üniversite öğrencisiniz ya da yeni kazandınız. Work and Travel programına katılmak istiyorsunuz. Sizlerin geçeceği aşamalardan tek tek bahsedeceğim. Acenta seçiminde nelere dikkat edilmesi gerektiğini, bir acenta iyi mi kötü mü, bunları nasıl araştırabiliriz? Yani ben bunları nasıl yaptım, hangi süreçlerden geçtim, bir Work and Travel öğrencisi hangi süreçlerden geçer, bunlardan bahsedeceğim. Ve en sonunda da programın maliyetinden, uçak bileti, cep harçlığı, sevis ücreti ve acentaya ödediğimiz ücretten bahsedip bu videoyu da bitireceğim. Öncelikle kısacası bir Work and Travel programı nedir? Sizlere bunlardan bahsedecek olursam, Work and Travel programı üniversite öğrencilerinin yaz aylarında Amerika'da gidip çalışıp para kazanıp İngilizcesini geliştirip Amerikan kültürünü tanıyıp daha sonra da travel yapıp, yani gezip Amerika'da seyahat edip 3 ay çalıştığı, bir ayda travel yaptığı, gezdiği programın adı. Şimdi acenta seçimiyle başlayalım. Dediğim gibi biz öğrenciyiz. Work and Travel programını araştırdık. Program kafamıza yattı. İngilizcemizi geliştirmek istiyoruz. Para kazanmak istiyoruz. Amerikan kültürünü öğrenmek istiyoruz. Farklı kültürleri görmek istiyoruz ve programa katılmak istiyoruz kısacası. Hangi aşamalardan geçeceğiz? İlk olaraktan arkadaşlar bir acenta seçmelisiniz. Acenta Amerika'da bir sponsorla çalışır. Sponsor iş yerinizi, konaklamanızı, size iş ve konaklamayı sponsor ayarlar. Türkiye'deki acentada sponsorla işbirliği yaparaktan size iş tekliflerini sunar ve vize sürecine kadar size her türlü danışmanlığı, evraklarınızın getirilmesi vesaire bunları sponsor halleder. Size danışmanlık verir. Acenta seçimi ilk adım attığımız yer ve çok önemli. Yani çok çok önemli. Dönüm noktası diyebilirim. Acentanız, çünkü size şundan bahsedeceğim. Benim arkadaşlarım acentadan dolayı mesela çok mağdur olan arkadaşlarım oldu. Mahkemelik, hatta şu an mahkemelik olan arkadaşlarım oldu. Acenta seçerken sizlerden ricam çok dikkatli olun. Çok ama çok. Ya burası çok önemli. Ciddi anlamda lütfen mağdur olmayın. Sizden başka bir şey istemiyorum.
Öncelikle acenta seçerken ben neler yaptım? Ben acentayı nasıl araştırdım? Onlardan bahsedeyim. Öncelikle konsolosluğun sitesinde yer alan bir acenta listesi var. Yani Work and Travel programına öğrenci gönderen acenta listesi var. Bu acenta listesini açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu acentaları tek tek bir kağıda yazdım. Daha sonrasında hepsini tek tek arayıp fiyat ve sponsorlarını öğrendim. Ya çalıştığı sponsor çok önemli çünkü onlar size iş teklifi getirecek. Onlar konaklamanızı ayarlayacak. Ne kadar fazla sponsorla çalışırsa o kadar fazla iş çeşitliliği sunma imkanı sağlar sizlere. Bir A4 kağıdına bütün acentaların, yani bu işi yapan konsolosluğun sitesinde yer alan acentaların isimlerini yazdım. Bu konsolosluğun sitesinde yer alan acentaların dışında bir acentayla sakın irtibata bile geçmeyin. Dolandırılma ihtimaliniz yüksek olur. Aman dikkat. Bu acentaların listesini bir kağıda çıkardıktan sonra internette zaten hepsinin iletişim bilgileri mevcut. Hepsini aradım, konuştum. İşte merhaba, ben Work and Travel programına katılmak istiyorum bu sene. İşte şu sınıfta okuyorum falan. Zaten danışman sizlere şeyleri soracaktır. Hani İngilizce seviyen nasıl? Hangi üniversitede okuyorsun? Falan gibisinden sorular soracaktır. Bunlar işte bahsettikten sonra acentalara kesinlikle işte program ücreti nedir? Program ücretleri şöyle oluyor. Acentadan acentaya göre değişiyor. Bir ön kayıt ücreti oluyor. Daha sonrasında da geri kalanını da taksitlendirme şekliyle ödeyebiliyorsunuz. Bu acentadan acentaya değişiyor dediğim gibi. Bunu acentayla, yani tamamen kişinin, öğrencinin arasında olan bir olay. Bunu acentanızla çok iyi konuşun, anlaşın. Yani bir şekilde bir şeyler yapın. O kağıda bütün acentaları arayıp ön kayıt ücretini, programın full ücretini, bir de sponsorların isimlerini yazdıktan sonra ben örnek veriyorum, bir acentanın ücreti makul geldi. Yani hani benim bütçeme göre. Daha sonra bu acentayı araştırma yönüne geçeceğiz. Ben neler yaptım? Örnek veriyorum, bir X acentasında karar kıldım. Bu X acentasını önce şikayetvar.com'da ismini aratıp hani daha önce katılan öğrencilerden ne gibi şikayetler gelmiş ya da gelmiş mi gelmemiş mi bunları kontrol ettim. Daha sonrasında Ekşi Sözlük'te, İnci Sözlük'te de bu şekilde yazılar oluyor. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Ama şikayetvar.com'a kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında en önemli noktası Yani bence en önemli araştırma yöntemi Instagram'da Summer Work and Travel isimli bir sayfa var. Bu sayfa Türkiye'nin en büyük Work and Travel sayfası, yardımlaşma sayfası. Bu sayfaya DM atabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben X acentasıyla gitmeyi düşünüyorum. Daha önce bu acentayla Work and Travel yapan oldu mu? Veyahut işte acenta önerisi. Oraya DM attığınız zaman oranın sayfanın admini sizi story olaraktan paylaşıyor sorunuzla beraber. Muhakkak size geri dönüşler olacaktır. Bizzat ben deneyimledim. Bana çok yardımcı oldular sağ olsunlar. İşte örnek veriyorum, ben o acentayla gittim. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şöyle oldu işte, böyle oldu. Yüksek kesinti yaptılar vesaire. Bu şekilde ya da çok iyiydi ya, işlerini iyi yapıyorlar, ciddi anlamda düşünebilirsin vesaire gibisinden de geri dönüşler alabilirsiniz. Bu geri dönüşler çok önemli. En önemli noktası bu. Deneyimleyen, daha önceden deneyimlemiş birisinin size deneyimlerini aktarması. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani her konuda o sayfaya DM atabilirsiniz. Örnek veriyorum, eyalet seçiminde işte New Jersey'de ikinci iş imkanı nasıldır? New Jersey'ye daha önce New Jersey bölgesinde daha önceden Work and Travel yapan öğrenci oldu mu? Gibisinden sorular da sorabilirsiniz. Bir diğer husus, Facebook grubu var bununla alakalı. Onların Telegram grupları var. Onların hepsinin linkini açıklamalarda paylaşacağım. Oradan katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çekinmeden her sorunuzu sorabilirsiniz. Muhakkak size geri dönüşler, yardımcı olacak insanlar olabilir. Ayrıca bana yorumlar kısmında Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Instagram'ı da bırakacağım. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Örnek veriyorum, daha sonra acentaya bir karar verdiniz böyle. Tamam dediniz ya, geri dönüşler de iyi. Daha önce deneyimlemiş öğrencilere ulaştınız. Onlardan da olumlu yanıtlar aldınız. Karar kıldınız. Fiyatı da işte uygun geldi. Tamam dediniz ya, bu acenta olur. Acentanın sözleşmesini çok dikkatli okuyun. Yani sözleşme ne kadar kesinti yapıyor program olmadığı zaman, örnek veriyorum. 2 senedir mesela Covid-19'dan dolayı program olmadı. Arkadaşlarımdan 400 dolar, 500 dolar çok yüksek kesinti yaptılar. Zaten şu an onlar da mahkemelik acentayla. Bunlara çok dikkat edin. Özellikle kesinti konusunda program bizim elimizde olmadığı süreçte olmazsa, yani gerçekleşmez de bizim elimizde olmayan, öğrencinin elinde olmayan sebeplerden dolayı gerçekleşmezse ne kadar kesinti olacak? Bu çok önemli.
Kesinti kısmına çok dikkat edin. Daha sonrasında mağdur olmayın. Yani sözleşmesini genelde bir 10 sayfa sözleşmesi olan acenta da oluyor, 5 sayfa da oluyor. Üşenmeden baştan sona tamamıyla okumanızı tavsiye ederim. Çünkü onun altına imza atıyorsunuz, kabul etmiş oluyorsunuz oradaki kesintiyi. Buna çok dikkat edin. Sözleşmeyi okuduktan sonra sözleşmede kafamıza yattıysa, oradaki maddeleri kabul ediyorsak karşılıklı, daha sonra acenta sizin kaydınızı almadan, sözleşmeyi imzalamadan önce bir İngilizce seviyenizi ölçüyor. Bu basit bir görüşme. Telefonda oluyor genelde. Eğer şehirde, yani aynı şehirde bulunduğunuz bir acentaysa yüz yüze de yapabilirsiniz. Benimki telefondan olmuştu. Ben telefondan görüşmeye girmiştim. Genelde sorular basit. Hani kendinden bahset. Kaçıncı sınıfsın, hangi okulda okuyorsun, hangi bölümde okuyorsun, Work and Travel programına neden katılmak istiyorsun, neden Amerika'ya gitmek istiyorsun gibi sorular geliyor belli başlı. Basit sorular. Fazla heyecan yapmayın. Bu soruları da geçtikten sonra zaten daha sonra danışmanınız sizin dil seviyenize göre size uygun iş teklifleri getiriyor. Ya bu iş teklifleri housekeeper, server, dishwasher, ya İngilizce seviyenize göre, eğer İngilizce seviyeniz iyi ise örnek veriyorum garsonluk teklifleri yönlendiriyor. Eğer İngilizce seviyeniz düşükse biraz daha insanlarla hani muhatap olmayacağınız bulaşıkçı, kat görevlisi, temizlik işleri vesaire bu gibi işler size yönlendiriyor. Bu tamamen Amerika'daki sponsora bağlı. Yani sponsor bunu istiyor. Çünkü garsonluk hani iyi İngilizce gerekiyor. İnsanlarla muhatap olacaksınız, sipariş alıp vereceksiniz. Bu yüzden iyi İngilizce istiyor. Eğer iyi bir İngilizceniz yoksa size garsonluk iş teklifi dahi gelmiyor. Bu yüzden programa daha çok var. İngilizcenizi evde olabildiğince geliştirin, geliştirmeye çalışın. Bazı durumlarda İngilizcenizi Amerika'daki sponsor belirliyor. Yani benim çalıştığım acenta bu şekildeydi. Önce bir danışman İngilizceme baktı. Daha sonra Amerika'daki çalıştıkları sponsor baktı. Bazı durumlarda bu şekilde de olabiliyor, bilginiz olsun. Benim zaten sponsorlu olan görüşmemi ben kaydetmiştim. Bunu da ilerleyen zamanlarda kanalda paylaşacağım. O yüzden kanala takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Diyelim ki sözleşmeyi imzaladınız, İngilizce seviyeniz belli oldu. Size iş teklifleri gelmeye başlıyor İngilizce seviyenize göre.
Ve bir işi seçtiniz. Bu işi seçtikten sonra işverenle bir mülakata giriyorsunuz. Genelde Skype üzerinden olur bu. Görüntülü bir mülakat olur. İşveren de genelde şu soruları sorar. Yani benimki öyle olmuştu. Hani hangi okulda okuyorsun? Neden Work and Travel programına katılmak istiyorsun? Örnek veriyorum. Housekeeper olaraktan çalışacaksınız. Bir housekeeper işini kabul ettiniz. Housekeeper'ın görevleri nedir? Housekeeper ne iş yapar? Bunu sorar. Amerika'da nereleri gezeceksin? Tek başına mı gezeceksin yoksa bir arkadaş grubuyla mı geleceksin? Arkadaş grubunla mı gezeceksin? Bunları sorar. Dediğim gibi bunları hem sponsorlu olan görüşmemi hem de işverenimle olan görüşmemi ikisini bir arada ilerleyen vakitlerde YouTube kanalımda paylaşacağım. Oradan da izleyip daha net bir şekilde kendiniz de görebilirsiniz. İşverenden de onay aldıktan sonra bundan sonra işler danışmana kayar. Danışman sizin evraklarınızı, çalışma izni, DS formlarınızı, evraklarınızı hazırlar bir dosya şeklinde. Daha sonrasında randevu alınır, vize randevusu. Dosyanızla, evraklarınızla ve pasaportunuzla vize görüşmesine girip vizeyi aldıktan sonra geriye sadece uçak bileti, okulun kapanması ve uçak biletini almak düşer. Uçak biletini aldıktan sonra zaten okulunuz kapanırsa çalışacağınız yere, eyalete doğru yola çıkarsınız. Arkadaşlar tüm süreçler bu şekildeydi. Şimdi gelelim programın maliyetine. Bu şekilde kötü bir bitiriş yapmak istemezdim ama maalesef benim elimde değil. Burada biraz moraliniz bozulabilir. Program maliyeti şu şekilde: acentaya verdiğiniz ücret ortalama 2400 ila 3200 dolar arası. Maalesef ülkemizdeki dolar kuru malum. Umarım bir şeyler düzelir diyelim. Ne diyelim, başka diyecek bir şey yok. Acenta ücreti 2400 ila 3200 dolar arasında değişiyor. 160 dolar vize görüşmesi ücreti var. Bunu vizeye girmeden önce ödediğimiz bir ücret. 35 dolar sevis ücreti. 550 ila 800 dolar arası gidiş geliş, yani gidiş dönüş uçak bileti ücreti. Bu da gideceğiniz eyalete göre değişiyor uçak bileti. Ve en son olaraktan da 500 ila 1000 dolar arası cep harçlığı. Cep harçlığı da şu şekilde. İlk 2 hafta maaşınızı almıyorsunuz. 2 haftada bir maaş alıyorsunuz. Paycheck'inizi 2 haftada bir alıyorsunuz. İlk gittiğiniz zaman depozito ücreti konaklama için, yeme içme yaşam masrafları, bunun ücretinden kaynaklı 500 ila 1000 dolar arası cep harçlığı almanız gerekmekte. Yani burada rol alan, en etkin yani rol olan acenta ücreti. Çünkü 2400 ila 3200 dolar arasında bayağı bir fark var. Hem kurdan dolayı, dolar kurundan dolayı. Bu bayağı fark ediyor ama bunu Amerika'ya gittiğinizde bu parayı çıkartabiliyorsunuz. Hatta kat ve katını kazananlar da var. Bunların örnekleri mevcut. YouTube'dan bakabilirsiniz. Work and Travel'da işte şu kadar kazandım vesaire gibisinden videolar oluyor. Bunlara göz atabilirsiniz. Programın maliyeti de bu şekildeydi. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.